Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Xiaomi telefonlarında en alttaki navigasyon tuşlarını nasıl kaldırabiliriz, bunu sizlere göstermeye çalışacağım. Yani şu aşağıdaki son aramalar, işte şu geri tuşu falan, bunları nasıl kaldırabileceğinizi sizlere göstereceğim. Bu arada kanalıma abone olup bir beğeni atarsanız çok memnun olurum arkadaşlar. Şimdi videoma geçiyorum. Evet, hemen yapmamız gereken ise ayarlara giriyoruz ve ayarlara girdikten sonra aşağıki taraftan ana ekran diyor arkadaşlar. Bildirimler ve kontrol merkezinin altında ana ekrana tıklıyoruz. Burada ana ekrana tıkladıktan sonra burada bizim varsayılan başlatıcımız ya da ana ekranımızın hangisi olduğu önemli değil arkadaşlar. Buradan geri çıkıyorum. Sistem navigasyonuna giriyorum ve burada biz normalde tuşlar şu anda seçili. Biz hareketleri seçersek şöyle yaptığımızda şimdi değil göstermesin. Ve şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar aşağıdaki tuşlarımız kalkmış oldu. Ve yukarıya geri tuşu buradan eklenmiş oldu dostlar. Evet. Yapacağınız işlem bu şekilde dostlar. Şöyle de ortaya basınca hemen tüm hepsinden çıkıyor. Ana ekrana gelmiş oluyoruz. Yine tekrar bunu eklemek istiyorsanız eğer tuşları ana ekrana geliyoruz. Sistem navigasyonu diyoruz ve bu sefer tuşlara tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi alttaki tuşlarda gelmiş oldu dostlar. Bir de geri tuşunun yerini nasıl sol tarafa alabileceğinizi, eğer sol taraftaysa sizde, yani aşağıda ekrana bakın. Şu anda en sağ tarafa geldi. Eğer bu aktifse bunu normal bir defa tıklayarak pasif yaparsanız geri tuşu sol tarafa kayıyor dostlar. Evet, anlatacaklarımız bu kadar. Kanalımıza abone olup beğeni atarsanız çok memnun oluruz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.